Arkadaşlar merhaba. Üzüm asması çok rahat köklenen bir bitki. Yavaş yavaş sıcaklar geliyor. Dikmeye başlıyoruz. on beş yirmi santim uzunluğunda iki tane üzüm asmasından parça kestik. Altları düz, üstlerini şu şekilde yan kestik. Bir iki göz bıraktık. Diğerini de iki göz bıraktık. iki üç göz yeterli oluyor. Şimdi bunların alttan buradan kökleniyor kestiğimiz yerden. Köklenmeyi teşvik etmek için bıçakla hafif bir bir buçuk santimlik üç dört tane çizik atıyoruz. Sadece kabuğuna. Derine gitmeden bunu attık. Diğerini de atalım. Evet. Şimdi çiziklerimizi attık. Bunu köklenmeyi teşvik etmek için şurayı bir, bir buçuk santim hafif ezeceğiz taşın üzerinde. Diğerini de ezelim. Evet. İster saksıda ister toprakta üzüm kesinlikle kök, kökleniyor. Toprağımızı şöyle bir karıştıralım, yumuşatalım. Evet. Bunu yan sokacağız arkadaşlar. Toprağa yan gömeceğiz. Çünkü e, o zaman su kaybı çok az oluyor. Çok az oluyor ve tutma yüzde yüz oluyor. Yan olarak gömdük birincisini. Bir boğum dışarıda bıraksak yeter. Diğeri de alttan çıkıyor zaten. Diğerini de ekelim. Aynı şekilde. Hafif toprağını bastırıyoruz. Ve suluyoruz. Şu kestiğimiz yerlerde hava almasını önlemek için azıcık bir toprak koyalım buralara. Su kaybını önlemek için. Bu kadar yeterli. Biraz daha su dökelim, iyice otursun dibine.
Bu kesinlikle kökleniyor. Bunu ara sıra beş altı günde bir sulayıp yaprak açana kadar, yapraklarını iyice açana kadar sulamak gerek. Toprağın nemli olması gerek. Arkasından yaz boyu buna iyi bakarsak, on on beş günde bir su verirsek seneye bunlardan üzüm alabiliriz. Üzüm asmasını köklendirmek çok basit. Normal düz de gömseniz tutuyor bu şekilde. Ama bu şekilde daha iyi geçir, e, gelişiyor. Kökler daha iyi gelişiyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.